Kendi adıma söylüyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabım dediği kişileri ben koca koca adamlar zannediyordum. Sonra öğrendim ki 8 ile 25 yaş arasında çocuklarmış. Hazreti Ali Efendimiz 8 yaşında. Enes bin Malik 10 yaşında. Allah her peygambere bir yardımcı göndermiştir. Benim yardımcım Zübeyir bin Avvam'dır diyor. Zübeyir bin Avvam 13-14 yaşında. Musab bin Ümeyr 14 yaşında. 16 yaşında Medine'ye gönderiyor. İslam'ın ilk öğretmeni bir yıl sonra döndüğünde ey Allah'ın Resulü, Medine'de çalmadık kapı, İslam'ı anlatmadık kimse bırakmadım diyor. 16 yaşında Musab bir yıl içinde Medine'nin yarısını Müslüman yapıyor. Talha bin Ubeydullah 15, Sa'd İbni Ebu Vakkas 16, Darul Erkam'ın sahibi İbni Erkam 17 yaşında. 17 yaşında ayaklarından engelli Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali tayin ediyor. Peygamberin son komutanı, arkada koca koca sahabe, önde 17-18 yaşlarında bir kölenin çocuğu Üsame radıyallahu